Benim kartım nerede?
Hangisi?
Mor kart soruyorsan ben de baba.
Ver Şimdi hanım, sen telefon alıyor kızım, benim telefonum diye.
Benziyor ya baba ikisi.
<laughs>
Günden itibaren bir psikolojik varlık ortaya koyuyor. Gele gele insanlar üniversitedeki problemlerini gidip bir cami yani gittiğimiz yolun ucunda kıyamet var. Dedik, dedik ki şüphesiz üniversitede ders okuyan birisinin ilim ihtiyacı ile
Selam, yeni videoma hoşgeldiniz. Bugün yeni bir vlogla dönüş yapmış bulunmaktayım. Video çekmeye devam ettiğim için gerçekten çok mutluyum ve kendimle gurur duyuyorum. Çünkü çok uzun bir ara vermiştim. Bu aranın aslında sebebi sadece ben değilim. Değişen çevrem, evim ve günlük hayatım. Ben Kore'den döndükten sonra hayatım o kadar değişti ki yani çok fazla yoğunluk, çok fazla böyle stres, böyle karmaşa içerisinde olduğu için açıkçası biraz zorlanıyordum video çekmek için. Uğraşıyordum ama yine de içime sinmiyordu. Eskisi kadar böyle sakin bir rutinim olmadığı için artık hayatımda.
Hani zorlanıyordum video çekmekte de açıkçası. O yüzden çekemiyordum. Neyse dedim, bugün en sonunda kendime gelmem gerektiğini düşündüm. Yani bir kişi bile olsa bana şunu dediğiniz zaman, hani vloglarını özledik gibi bir mesaj, bir yorum gördüğüm zaman ben tekrardan böyle motive oluyorum. Yani ve bu zamana kadar geçen yazdan, yani geçen yıl yazından beri o kadar çok mesaj geldi ki ben bunu sayamam. Yani tek tek belki, ayda bir kere belki ama yani çok fazla gözüktü benim gözümde ve bu benim için çok değerli. O yüzden de bu sebepten sırf dönmeyi çok istedim. Ama işte dediğim gibi böyle evin karmaşası, hayatın karmaşası derken biraz zorlandım. Şimdi diyeceksiniz ki ne karmaşası vardı? Gerçekten ama haklı bir bence karmaşa. Şöyle ki erkek kardeşimiz evlendi. Ee, evi dubleks kullanıyorduk. İki daireyi bir arada kullanıyorduk biz. İki daireyi tek daireye indirdik. Yani iki daireyi böldük. Kısmi olarak taşınmış sayıldık aslında. Ee, ablam ve ben bir odada kalıyoruz yine. Ama diğer odamıza nazaran bayağı bir küçük bir oda. <laughs> Zor sığıyoruz. Odada gerçekten hani böyle oturup masada kitap okuyabileceğim bir masa yok. Yani öyle söyleyeyim size. O yüzden bu küçük masayı aldım hatta yatak üstüne. Çünkü odada çok böyle şeyim. Hani biz nasıl o odada çok ferah yaşıyormuşuz kafasındayım. Hani eski odamıza nazaran bu odayı gördükçe. Ama her halimize çok şükür tabii ki. Ee, dediğim gibi taşınma dolayısıyla sığmakta biraz zorlandık. Ev inşaat oldu. Yani biraz dağıldık falan böyle. İki ay kadar falan bu sürdü. İşte kardeşimin e, düğün süreci, işte nişan, söz falan. Aynı zamanda benim de sözüm oldu ki zaten ben söz vlogunu yayınladım. Kore'den döndükten sonra Kore harici bir videom bir tek o var sanırım. Söz vlog. O da çok kısa bir şeydi. Neyse ama çok tatlı bir videoydu o da. Onu da izlemeyi unutmayın. Sözden sonra benim nişanım oldu yazın. Ee, nişanımdan sonra da hatta gün falan aldık biz. Hani kendi tam telaşlama başlayacakken bizimkini, yani benim ve nişanlımınkini erteleme kararı aldık. Bir sonraki yıla, iki bin yirmi altıya. Öyle bir erteledik Allah'tan. O yüzden de biraz böyle bir, e, nasıl diyeyim, günlük hayatımda rutin oluşturabileceğim bir alan oluştu bana da. Hani başka bir telaşeye hemen koşmak yerine biraz daha dinginleştiğimiz bir süreç olacak bu bizim için. Yani hani kardeşim zaten Eylül başında evlendi. Yani ben de Ekim'de evlenseydim benim hayatım da çok hızlı bir şekilde değişecekti ve ben tekrardan bir sürece alışmak için büyük ihtimalle çok zorlanacaktım. İşte böyle hayırlısıymış diyoruz o yüzden de. Yani demem o ki böyle hayatın içinde hem ev hem böyle hayatın kendisi çok karmaşık olduğu zaman insan kendini toparlayamıyor. Ee, o dağınıklığın içinde kendi hayatınızı düzene sokamıyorsunuz. Ki ben çalışmayan bir insan olduğum için, yani dışarıda çalışmadığım için bunu bizzat kendim böyle şey derinden hissettim. Çünkü ben evdeyim sürekli. Böyle bir fiziksel ve psikolojik bir şeyimiz olduğu zaman, yorgunluğumuz olduğu zaman ertesi günü Ablam mesela kalkıp işine gidip kafasını dağıtabiliyordu. Ama ben evin içerisindeyim. O stresin, o yorgunluğun içinde hala ben orada devam ediyorum bir şekilde toparlanmaya. Çok sakin, çok relax bir hayatımız varmış. Onu sürekli anıyoruz yani. Ben, hele arkadaşlarım bana çok şaşırıyor. Yani diyorlar ki sen böyle bir insan değildin hani. Ben her şeyi o kadar saldım ki çünkü. Hani eskiden beri beni takip eden, vloglarımı izleyenler bilir. Günümü verimli geçirmek için de tüm çabam yani hayatımın. Hani bir günüm diğer günümle aynı olmasın. E, hep üzerine bir şeyler katarak devam edeyim hayatta gibi bir mottom vardı ama o şey diye düşünüyorum, hani daha eskisi gibi olmalıyım, bir de onun üstüne katlamalıyım gibi bir kafam çalışıyor ama o yüzden de kendimi çok yıprattığımı düşünüyorum. Yani şöyle sürekli kendime şunu söylüyorum, hani, e, bir şeyler yapmalıyım, harekete geçmeliyim ama hiçbir şey için enerjim yok. Hiçbir şey için harekete geçme isteğim yok içimde böyle. Hani, e, şey var ya, e, benim mesela eski vloglarımda bazen yorum atıyordunuz. Hani böyle günlük olarak motivasyonumu senden sağlıyorum. İşte senin hayatını gördükçe ben de bir şeyleri düzene sokmaya çalışıyorum falan. Şimdi ben aynı şekilde böyle bir şeyler için motive olmam gerektiği zaman bir şeyler izliyorum. Sürekli odaklanma konusu hakkında, erteleme konusu hakkında, motivasyon kazanma konusu hakkında falan sürekli videolar izleyip duruyorum ve hani bir şey fark ettim ki harekete geçmediğiniz sürece o videoları izlemenin hiçbir faydası olmuyor. Yani bir adım atmadığınız sürece o videolar sadece izliyorsunuz ve evet gerçekten böyle deyip kalıyorsunuz yani. Başka bir şey olmuyor videoları izledikten sonra. Sadece izlemekle yetmiyor. Adım atmak gerekiyor. O yüzden ben de e, dün itibariyle şöyle bir karar aldım. Kendime dedim ki belki masan yok, düzenin yok, rutinin yok, e, ne bileyim odan küçük, bir şeyleri bahane ediyorum ya sürekli. Bunları dedim bir kenara bırak ve video çekmeye artık başla. Yani tekrardan video çekmeye geri dön. Çünkü seviyorum bu işi. Severek yaptığıma adım kadar eminim. Çünkü sürekli aklımın bir köşesinde video çekseydim bu anı keşke. Şu an çok güzel bir alanım var. Çok güzel bir şey yapıyorum. Çok güzel bir yere gidiyorum. Çok güzel bir yemek yapıyorum. Bir şeyler hazırlıyorum ve o an aklıma sadece gelen şey şu. Keşke bugün vlog çekiyor olsaydım ve bu anı vloglasaydım. Neyse, geri dönüşümüzü kutlayalım bir alkışla. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Yüzümü dışarı çıktığım günlerde hem bu yağ bazlı temizleyiciyle hem de bununla temizliyorum ama dışarı çıkmadıysam, güneş kremi sürmediysem sadece bunu kullanıyorum.